Arkadaşlar herkese merhabalar. İsmim Ahmet. Bugün size polikarbonatları anlatacağım. Polikarbonat nedir? İlk önce öyle başlayalım. Polikarbonatlar termoplastiklerin özel bir grubudur. İşlenmesi, kalıplanması, ısılı olarak şekillendirilmesi kolaydır. Bu tip plastikler modern imalat sektöründe çok geniş kullanım alanı olan plastiklerdir. Polikarbonatlar olarak isimlendirilmişlerdir çünkü uzun moleküler zincirleri içinde karbonat grupları tarafından bağlanmış fonksiyonel gruplara sahiptirler. En yaygın polikarbonat plastik tipi bisfenol A grupları ile bağlanmış karbonat gruplarının oluşturduğu polimer zincirlere sahip olanıdır. Bu tip polikarbonat çok dayanıklı bir malzemedir. Kurşun geçirmez cam yapımında kullanılır. Polikarbonatların karakteristikleri polimetil metakrilata oldukça benzer. Fakat polikarbonat daha güçlü ve daha pahalıdır. Ayrıca bu polimer oldukça şeffaf ve ışığı geçiren bir yapıdadır. Birçok cam türünden daha iyi ışık geçirgenlik karakteristiğine, optik ve mekanik özelliklere sahiptir ve sıklıkla gözlük camı yapımında kullanılır. Burada polikarbonatların özelliklerini yazdım. Burada göz atabilirsiniz. Polikarbonatların kullanım alanlarına gelelim. Polikarbonat endüstri ve laboratuvarlarda olduğu kadar ev eşyalarında da yaygın olarak kullanılır. Bankalar ve bazı binalarda kırılmayan veya ışığı yansıtan pencereler gibi yerlerde koruma amaçlı parçaların yapımında kullanılır. Polikarbonattan yapılan diğer ürünler arasında gözlük ve güneş gözlüğü camları, CD, otomobil far camları sayılabilir. Ayrıca tek veya çift yüzeyi UV koruyucu madde kaplı polikarbonat levhalar tek cidarlı ve iki veya daha fazla cidarlı gözenekli levhalar halinde muhtelif renk, kalınlık, özellik ve ebatlarda imal edilerek yapı sektöründe her türlü açıklıkların kapatılmasında kullanılabilen esnek bir kaplama malzemesidir. İyi ısı izolasyonu ve mukavemeti nedeniyle seralarda cam ve naylona alternatif olarak kullanılmaktadır. Yine sağlamlığı göz önünde bulundurularak zırhlı araçların özellikle camlarında yardımcı malzemeler olmakla birlikte solid polikarbonat adı verilen malzemeden fazlasıyla yararlanılır. Burada polikarbonatların darbe dayanımı diyagramını koydum. Onu da isteyen göz atabilir. Polikarbonatlar neden tercih ediliyor? Eğer şeffaf bir malzeme ihtiyacımız var ise zaten çok fazla seçeneğimiz kalmıyor. Darbe dayanımı yüksek polikarbonat levhalar çok cazip alternatif ürünler haline geliyor. Camdan daha hafif ve işlenmesi daha kolaydır. Örnek verecek olursak mesela polis ve askerlerin kullandığı koruma kalkanlarını ele alırsak cam olarak imal edilmesi daha meşakkatli bir süreçtir. Ayrıca ağırlığı sebebiyle hiç de kullanışlı olmayacaktır. Darbe dayanımı standart camlarda yok denecek kadar azdır. Yani camdan koruma kalkanı yapılabilir tabii ki. Ancak hem pahalı hem ağır hem de kendi başına tehlike oluşturacak anlamsız bir üretim olur. Bu örnekteki ihtiyaçları karşılayan yegane ürün polikarbonat ham maddeden üretilmiş PC levhalardır. İstenilen ölçüler standart ebatlardaki ve istenilen kalınlıkta olan polikarbonat levhalardan kesilip bükülerek kolaylıkla ihtiyaç halinde ürünlere dönüştürülebilir.